Her Telden Biraz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Dünyada birçok açıklanamayan esrarengiz olaylar insanların hep dikkatini çekmiştir. Bu videoda ise Türkiye'de yaşanan garip ve esrarengiz olaylara yer verdik. Şimdi bu olaylara hep birlikte yakından bakalım. Sakarya Büyülü Köy. Sakarya Büyülü Köy hikayesi bir asır önce 1921 yılında 117 haneli köyün boşaltılmasına neden olan bir hikaye. Bu hikayeye baktığımızda korkmamamız işten bile değil. Öyle ki köy halkı yaşadıklarının ardından yuvalarını terk ederek bu köyü yalnız bırakmışlar. Tabi buna yalnız bırakmak denirse. 1921 yılında Sakarya'da yaşanan olayda köylüler sık aralıklarla geceleri çığlık sesleri duymaya başlamış. Köyün kendi sessizliğini ve hanelerin birbirini yakından tanıdığını düşünürsek bu gizemli çığlıklar herkesin ilgisini çekmiş. Bir süre sonra köyün hayvanları hastalanıp ölmeye başlamış. Nedeni bilinmez bir biçimde telef olan hayvanlarını kaybeden köylüler neler olduğuna bir anlam verememiş. Köy halkı arasında anlaşmazlıklar da peyda olmuş. Köylü birbirine kin gütmeye, kavga etmeye başlamış. Aynı zamanda köyün toprağı da verimsiz bir hal almış. Köylüler ne hayvancılıkta ne de ekilen ürünlerden mahsul alamamaya başlamış. Tabi olayların seyri bununla da kalmamış. Köyün hamile kadınlarının ard arda düşük yapması, yaşananların iyiden iyiye kendini belli etmesine neden olur. Köylülerden birinin 5 yaşındaki kız çocuğu ortadan kaybolmuştur. Günlerce her yerde çocuk aranır ancak bulunamaz. Bir süre sonra ansızın gece yarısı çocuk evinin kapısını çalar. Ailesi çocuğu görünce hayretler içerisinde kalır. Çünkü saçları kazınmış ve gözleri kör olmuştur. Ayrıca çocuk çok iyi derecede Latince konuşmaya başlamıştır. Bunun doğal yollarla muhtemel olmaması köy halkını dehşete düşürür ve köylüler yaşadıklarını bir bir hatırlar. Son zamanlarda yaşadıkları bu olayların büyüklüğü ve açıklanamaz olması onları buradan gitmeye iter. Yaşanan bu son olayın ardından köyün 117 hanesi köyden kaçar. Köylülere göre çocuğu üç harfli varlıklar kaçırmıştır. Sebebi ise çocuğun ölen babaannesinin büyücü olduğu ve üç harfli varlıklarla bir anlaşma yaparak çocuğu üç harfli varlıklara adak olarak adamış olmasıdır. Bir başka söylentiye göre de biri köye büyü yapmıştır. Köye giren hayvanların dahi sağ çıkamaması ve ekilen ürünlerin tutmaması bu düşünceleri destekler niteliktedir. Anlatılana göre köye dönemin birinde bir cami imamı girmiş ve konuşma yetisini kaybetmiş bir şekilde Sakarya Büyülü Köy'den çıkmıştır.
129 no'lu apartman. Antalya'da 16 dairenin bulunduğu ve 3 harfli varlıkların olduğuna inanılan binadaki daireler ne satılıyor ne de kiraya verilebiliyor. Yıllar boyunca merak konusu olan bina kimine göre bir yatır üzerine yapılmış, kimine göre ise evde yaşayan bir kız cinnet geçirerek annesini öldürmüştür. Geçmişte binada oturanlar sabah uyandıklarında kendilerini banyoda yatar vaziyette buluyor, kapılar pencereler nedensiz oynuyor ve gece yarısından sonra garip sesler duyuyorlarmış. Altında bulunan markette çalışanların dediklerine göre raflardaki ürünler sık sık yer değiştiriyor veya düşüyormuş. Sabah geldiklerinde depodaki kolileri takla atmış şekilde buluyorlarmış. Olayı merak edip apartmana giden bir grup gencin kameraları eline alarak farkında olmadan yakaladıkları görüntüler insanın tüylerini diken diken ediyor. Şimdi izleyeceğiniz videoya dikkatli bakın. Videoda sol üst çatıda bir adamın belirdiğini ve daha sonra da yok olduğunu net bir şekilde görebilirsiniz. Devamında ise birinci katın pencerelerinde anormal bir hareketlilik göze çarpıyor. Beyaz bir silüet hızlıca hareket edip kayboluyor. Sizce de tüyler ürpertici değil mi? Issız Cuma Mezarlığı. Çanakkale'nin Yenice ilçesine bağlı Seyvan ve Çakıroba köyleri arasında bulunan Issız Cuma Cami Mezarlığı'nda yaşandığı söylenen sır dolu olaylar tüylerinizi ürpertecek türden. 1335 yılında yapılan caminin etrafında başka bir yapı bulunmadığı için ıssız adı verilmiş. Cami avlusunda bulunan mezarlık ise 680 yıllık. Mezarlığa defnedilen bir anne ve bebeğinin birbirinden ayrı yapılan mezarları tanıklara göre her seferinde yeniden birleşmiş. 1959 yılında bir kız bebek dünyaya getiren Hatice Erkek doğumdan kısa süre sonra kan kaybından hayatını kaybeder. Ayşe adı verilen minik bebek ise 20 gün yaşadıktan sonra hayata gözlerini yumar. Ayşe bebek annesinin bulunduğu mezarın yanına defnedilir. Birkaç gün sonra ziyarete giden yakınları iki mezarın birbirine birleştiğini görünce şok olurlar. Mezarları ayıran aile fertleri bir sonraki ziyarette mezarların tekrar birleştiğini görür. Bu olay birkaç kez tekrarlandıktan sonra yakınları anne ve kızın mezarlarını olduğu şekilde bırakmaya karar verirler. Mezarlığı ziyaret edenler de bu ilginç olay karşısında şaşkınlığını gizleyemiyor. Bu olay 2015 yılında vizyona giren Siccin 2 adlı filme de konu edilmiştir. Müfessir Alaaddin Efendi Türbesi, diğer adıyla Işık Saçan Türbe. Kastamonu'da bulunan Müfessir Alaaddin Efendi Türbesi, dikdörtgen planlı olup 1851 yılında Hamdi Paşa tarafından tamir ettirildiği, 1922 yılında duvarında duran ve sonradan müzeye kaldırılan bir kitabeden anlaşılmaktadır. Türbede Müfessir Alaaddin Efendi, Sırtlı Hoca Ali Senayi Efendi, 1870'te ölen İzbelizade Mehmet Efendi'nin sandukalarından başka sahibi bilinmeyen 3 sanduka daha vardır. Bu sandukalardan birinin üzerinde 1374 tarihi bulunmakta olup yapı 1989 yılında onarılmıştır.
Işık saçan türbenin hikayesini türbeye ziyarete gittiğinde esrarengiz olaya bizzat şahit olan Doktor Gültekin Caymaz'ın ağzından dinleyelim. 1981 yılındaki Anadolu gezimde Kastamonu yakınlarındaki bir türbenin öyküsü dikkatimi çekti. Türbenin yakınındaki gecekondulara yol açmak için bir buldozer getirtmişler. Türbeyi yıkıp başka bir yere daha iyisini yaparız demişler. Buldozerin türbeye her yaklaşışında motoru durmuş. Aracı bir türlü çalıştıramamışlar. Ardından insan gücünü denemişler. Kazmalarla işe girişmişler. Kazmalar toprağa saplanıp kalmış, bir türlü çıkarılamamış. Zorlayınca da sapları kırılmış. Türbenin civarında geceleri garip ışıklar görülüyormuş. Korkmuşlar ve işi bırakmışlar. Ben inançlı biri olduğum için gidip orayı ziyaret ettim, dua okudum. Niyetim türbenin fotoğraflarını çekmekti. Birçok fotoğraf çektim. Bir de kendimi türbenin önünde çekeyim dedim. O anda birinden yardım istediğim takdirde sanki işin tılsımı bozulacaktı. Fotoğraf makinemi ayaklı sehpasına yerleştirdim. Otomatiği ayarladım. Koşarak türbeyi arkama alacak biçimde makinenin karşısına geçtim. Ankara'ya döndüğümde film banyo edildi. Hayretle gördüm ki kendimi çektiğim fotoğrafta çevremde yaygın bir ışık alanı oluşmuştu. Bir nolu fotoğrafta görebilirsiniz. Türbenin esrarengiz ışıklar çıkardığı ya da oluşturduğu doğru muydu? Yoksa ortada başka şeyler mi dönüyordu? Tekrar oraya gidip fotoğraf çekmeye karar verdim. Doktor Caymaz olayı açıklamak istiyor, Kastamonu'ya tekrar gidiyor. İkinci gidişimde hava kararına kadar bekledim. Yine yalnızdım. Fotoğraf makinemi sehpasına yerleştirdim, otomatiğe ayarladım. Bu sefer değişiklik olsun diye türbenin tam köşesinde durdum. Çıkan fotoğrafta çevremdeki ışığın yine havaya ve yere doğru yayıldığı görülüyordu. Acaba bu ışığın kaynağı ben miydim? İki nolu fotoğrafta bir başkasını götürüp onun resmini çektim ve aynı ışığın bu defa onun çevresinde yer aldığını gördüm. Deneylere devam ettim. 3 nolu fotoğrafta görüldüğü gibi iki ayrı kişiyi aynı şekilde yine ışıklı olarak görüntüledim. 4 nolu fotoğrafta birinin yerini değiştirdim. Yanına da bir başkasını yerleştirdim. Yine ışık vardı. 5 nolu son fotoğrafı çekerken fotoğrafını çektiğim kişiler benim çevremde de bir ışığın olduğunu ve bunu gözle gördüklerini söylediler. Yer değiştirdik. Onlar beni bir başkasıyla çektiler. Hava kararıyordu. Yanımdakileri fotoğraftaki yere gönderdim. Fotoğrafı çektiğim anda çevrelerinde oluşan parlamayı gördüm. İşte bu fotoğraf en garibiydi. Bu çektiğim son fotoğrafta fotoğraftakilerin birinin başı yarı yarıya kaybolmuştu. Diğerinin, yani gür saçları olan kızın saçlarının bir kısmı yoktu. Ama ben fotoğrafı çekerken bu eksiklikleri görememiştim. Daha sonra aynı yerde ama daha uzaklardan fotoğraflar çektim. Fakat oradan uzağa gidildikçe ışıklar görünmüyordu. Bu konuyla haftalarca uğraştım ve inanıyorum ki benim gibi olaya saygıyla bakabilecek her kişi bu fotoğrafları çekebilir. Ama gereksiz merak amacıyla bu fotoğraflar elde edilemez demiştir.
Davutlu Köyü Karadedeler Olayı. Kırklareli'nin Lüleburgaz ilçesine bağlı Davutlu Köyü'nde yaşandığı iddia edilen Karadedeler olayını mutlaka duymuşsunuzdur. Söylentiye göre 1989 yılının bir gününde köylüler hava karardıktan sonra üç harfli varlıklar görmeye başlar. O günden sonra belli bir süre köy halkı evden dışarı adımını atmaz. Bu olay gazetelerde yayınlanınca işin aslını öğrenmek için bir gazeteci köye gider. Gazeteci HB köylülerle röportaj yapar. Herkes de üç harfli varlıkları gördüğünü iddia eder. Ancak ne var ki 11 gün boyunca sıra dışı bir şeye rastlanmaz. Gazeteci kamerasını 14 yaşındaki bir çocuğa bırakıp köyden ayrılır. Paranormal bir şey olursa çocuk kayıt altına alacaktır. 3 gün sonra HB jandarmalar tarafından gözaltına alınır. Sebebine inanamaz. Köydeki 3 ayrı evde 7 kişi parçalanarak öldürülmüştür. Kameraya verdiği çocuk da dahil. 3 Şubat 1989'da bir ormanda HB'nin giysileri ve not defteri bulunur. Kendisinden bir daha haber alınamaz. Büyükada Perili Ev. Büyükada'nın tepelerine çok ıssız bir yere inşa edilmiş olan ve 1. Dünya Savaşı'nda Osmanlı ordusunda görev yapmış olan bir Alman askerine ait olduğu inanılan bir ev, perili olmasıyla ün yapmış durumda. Yokuştan yukarıya yapılan bir fayton yolculuğunun ardından korulukların içerisinde oldukça uzun bir yol yürüyüp tepeye ulaştığınızda harabe haline gelmiş kalıntılar, garip bir bahçe kapısı ve ayakta kalan bir enkaz çıkıyor adeta karşınıza. Adada yaşayan insanlar evin perili ve lanetli olduğuna inandıkları için yıllardır mekana yaklaşmıyorlarmış bile. Özellikle geceleri evin yakınlarına gitmek adeta yürek istiyor. Havran'daki esrarengiz mağara. Bu mağara ülkemizin en ürkütücü hikayelerine konu olan yerlerinden biri. Büyüklüğüyle dikkat çeken mağaranın etrafının insan kemikleriyle dolu olduğu söyleniyor. Giren koyunlar bir daha çıkmıyor, koyunun peşine giden çoban olursa ondan da haber alınamıyormuş. Emir, Dereören ve Hallaçlar köylüleri Madra Dağı eteklerinde Kayatepe diye anılan bölgede bulunan mağaraların esrarengiz olduğunu, hayvanlarını otlatırken bile mağaraların bulunduğu bölgeden geçmediklerini söylemiş. İçeride ne olduğu tam bir muamma. Peki sizce en esrarengiz olay hangisi? Cevaplarınızı yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna, yeni videolardan haberdar olmak için abone ol yazısına tıklamayı lütfen unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.